Geldiniz, şeref verdiniz efendim, sağ olun. Sayın Bakanım burada bekliyorum. Girerken de var. Prenses Hanım gösterdi bu şeyi. Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın
Vallahi çok sevdim. Cennetinle müjdele dedim bir vatanda dünya Müslüman olarak böyle bir çok sevdim. Ağladım.
Kıymet.
Buradayız başkanım.
Prens Akihito ile Prenses'in İstanbul ziyaretlerinde Osmanlı döneminde Abdülhamit Han padişahken onlara gösterilen ilgiden dolayı e, İmparator Mutsuhito'nun Krizantem'le beraber ulusal nişan padişaha yazdığı mektubun orijinali.
えー、まあ、あの、
İsimler burada var isterseniz.
えー、まあ、
bin sekiz yüz seksen sekiz tarih.
うん。
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkürler. Yani Krizantem şu anda İstanbul'da sergileniyor Sayın Bakanım, sizin mutlaka.